Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. G T A dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son saçma sapan işler yaptığımızı hatırlıyorum ama yine bilemiyorum. Şimdi bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi, abone olmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Abi bu herifin,
Shit!
You call me crazy. I only hate lies!
You suck! Sin cojones me tienes. ¿Qué charro es este? Straight garbage. Fuck this, I'm gonna get my novio.
bu adamın çenesini bıktım artık. Heh. Şimdi telefon.
Hola, mi amor. What's
N B, nikobellic, Algonquin'deki Pegasus'a, Perseus'a bir uğra. Bütün V I P'ler oraya gider bro. Kendine bir zengin kıyafeti al. Sen genetik olarak farklısın bro. Özüne dönmelisin. Sen böyle yuvarlanırsın. B. Bruce atmış. Nico, e-postanı kontrol et bro. Senin için bazı işler var. Ödeme sağlam bro. Abi. O değil de bizim yeni bir telefon mu almamız lazım? Şimdi harita. Biz buradayız. En yakın E var. Elizabeta. Playboy var. Ha, doğru ya. Şimdi ha bir de burada böyle bir soru işareti var. Gizli numara. Şimdi biz bir Elizabeth'e gidelim. Oradan da şu Playboy'a gideriz. Doğru, bu mail gelmişti bize. Doğru doğru, şimdi hatırladım. Abi bin. Elizabeth hemen şurada zaten. İleriden sol yapacağız, gideceğiz. Polis arabası bizimdi.
Redwoods and Debonair?
Burası Elizabeth'ın evi. Evet, şurası tam.
Carajo, that's crazy!
Hemen Elizabeth'e gidelim bakalım ne diyecek Elizabeth'a. Umarım özlemişsinizdir. Özleyenler zaten yorumlara yazdı. Biz de çok bekletmeden geldik. Geçen hafta gelemedi. Bayram nedeniyle kusura bakmayın. Kar fırtınası.
I didn't want your blood clot, you forgot set me now.
Pussy hole.
Yeah, fuck you, fucking reggae idiot bitch!
Rondo, you want blood clot cause I don't even bumper clot rate you, you know.
Stop speaking that gibberish!
You can fat bumper clot pussy hole girl.
Aa.
You know this? Shot in a bumper clot.
Fuck you!
Hey, yo, don't touch this.
Hey, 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 what's wrong? What's wrong?
Jacob here. You know Jacob?
Yes.
Jacob tells me it wasn't him, but some people he introduced me to have ripped me off big time. And put the heat on me, I know they did.
Aa.
All right, all right, all right.
I know my fault, you know, Rasta.
Well, someone did.
I know my blood clot fault.
Well, I'm not your fault.
Hey, don't come in on my face.
Hey!
All right. You better hope Nico can make this right for you then.
Ah, what?
Oh, we got a big fucking problem, Rasta. Nico, go do this fool's job for him.
Yeah, I got it.
Watch me now.
See you later.
Watch me now.
Ayda. Eski hastaneye git ve Elizabeta'nın kokunu geri al. Arabam! Lan polis arabam çalınmış. Arkadaş ya şurada motor vardı. Heh, motoru alalım. Of be. Olay bu bebeğim. Yani G T A'nın hangi serisi olursa olsun, Vice City, San Andreas. Hep motorcuydum. G T A dörtte de motor sürmeye bayılacağım inşallah. Abi gerçekte de böyle kullanıyoruz bak. Hiç kimseyi sallamıyorsun birader. Aralardan sağdan soldan çat çut. Bak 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 bak.
In four hundred yards, turn left. You know it.
Abi motor efsane. Yani şu oyunda gerçekten motor sürmek kadar zevkli bir şey yok ya. Hop.
In one hundred yards, turn right. Please proceed to Highland Route.
Hayırdır siz ya.
You're crazy! In eight hundred yards, turn left.
Devam abi, devam devam devam. Oh. Hop. Şuradan geçtik, süper. Hop.
In four hundred yards, turn right.
Korkmayın gençler, bir şey yok. Korkmayın.
Güzel geldik.
You have arrived.
Hadi bakalım. Olay neymiş bakalım bakalım. Koku dediği anladınız siz onu.
This is scale fish, imported straight from Bolivia, manito. Polvo puro, the best, man.
Bak.
You're in America now. The best everything gets made here. If the best stuff got made in Mexico or Colombia or wherever, why do you all run across the border? Tell me that.
Abi çok kalabalık. Eğer buraya saldıracaksak var ya yandık. Önüne kim çıkarsa indir diyor.
Here we go!
Way to the crowd, motherfucker.
Asshole!
Are you gonna finish me quickly? Fuck this. I'm going in. I see you on the other side, pendejo.
You're spaghetti!
I'm the asshole.
Say the word and I drop 'em. Screw you!
How you like this, hijo de puta? No way. Carajo, he's a fucking gatillero.
Fuck you!
Ah, no me mates, por favor. Like swatting flies.
Be scared!
Your ass is mine.
Sen hayırdır ya? Aha. Bu nereden çıktı lan?
I'm moving in.
I got you, you fuck stick.
You're going to die, friend!
Bak bak bak. Hop.
First killer. So long!
Tamam. Adam burada bir yerde ama nerede? Bak bak.
You like?
Oh, fuck!
Sana hayırdır oğlum?
Yeah, this hurts real bad.
Tamam. Elizabeta'nın şeylerini aldık. Hı.
I've got this stuff. You know where the heat is coming from?
I think I'm getting closer, you know. But there's one more cat me have to speak to.
Shit! Speaking of fucking cops, I think I have company. I gotta go.
Abi ortalık polis. Her taraf polis kaynıyor. Yandık.
Stay down!
Shit! Ah! God damn it!
I don't give a shit!
Nereden ateş ediyor lan? Sen hayırdır ya?
Having a good day!
Oo, wow. Ben şu motoru alıp kaçmam lazım acil. Bin kaç, bin kaç çabuk. Hop. İşte bu. İşte bu. Abi en güzel kaçış noktası buradan. Kaç şöyle. Heh. Ay mezarlık boş. Yanlış yere girdik lan. Allah kahretsin ya.
Hop lan. Hop tamam. Güzel sıyrıldım. Tamam. Oğlum buradan var ya ölmeden kaçarsak helal bize. Hadi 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 hadi. Hadi. Kaç abi. Sağ sağ. Heh. Hı. Çok iyi. Evet. Abi ileriden sol. Yapma be. Tamam buradan devam. Oh. Kurtulduk.
I lost the heat. Where are you?
Chase Pint, and with some backers then no I. Get here now, Niko. This be some straight shit.
Calculating route.
Little Jacob ile buluşmaya gideceğiz de nereden?
Make a U-turn where safe. Please proceed to Highland Route.
Dur şuradan dönelim. Tamam. Polisten kurtulduk abi.
In two hundred yards, turn right.
Heh. Gir buraya. Bas abi gaza. İşte bu. Oğlum var ya. Polis sen polisliğini bil lan.
In eight hundred yards, turn right.
Heh. Ulan Niko. Ulan Niko.
In four hundred yards, turn right.
Tamam. Haydi bakalım. Dümdüz devam yola.
Please make a U-turn where safe. In eight hundred yards, turn right.
Evet. Güzel. İyi bir aksiyonla başladık gençler. Yalnız gerçekten motor sürmek keyifliymiş oyunda ya.
Tamam.
Turn left.
Hop, bu da iyi. Buradan sol. Hop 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 hop.
Yellow.
Evet.
You have arrived.
Hadi bakalım.
Jacob, what are you talking about? You know, I think you're smoking too much.
Yo, me think me know the eater come from, you know, King.
Hey, Niko. Hey, Jacob.
What are you doing here? This is no place for you, Michelle.
As it happens, it is. You see, Niko, I have been working for the government.
Hükümet için?
I'm afraid it's my job to watch you.
Ne alaka?
And now I have to ask you for the coke.
This is a joke, right?
Please, please don't make this harder for me than it already is. Look, they're about to take down Elizabeta.
I don't fucking believe this.
Listen, I'm sorry it had to be this way, Niko. I'm really sorry.
Aa.
You know, you could have gone down too if you weren't so useful.
You fucking bitch.
Niko.
Hold on. You mean to say you're going to let us off just like that? Nothing now go on?
Well, my employers need the help of a guy like Niko. The office is in Algonquin.
Patronun kim senin ya?
I'll call you. You know, as and when we need you. The coke, please.
Ayda.
Sure, King, me have to tell Elizabeth so she now get her cocaine, you know.
E ne olacak şimdi abi? Eve yakınız. Eyvallah. İlk önce eve bir gidelim.
fifty yards. Turn right.
Kaskın da güzelmiş ha Niko.
Please proceed to highlighted route.
Roman mesaj atmış.
Turn right.
Bakacağım Roman, bekle.
In one hundred yards. Turn right. You have
Niko, henüz gay randevunu ayarlamadın mı? Yapmak istediğini biliyorum. Gerginleşme ve e-postanı kontrol et Roman. Ya Roman, seninle uğraşamayacağım be kardeşim. Kuzen dedik, bağrımıza bastık ama sen tuttun bizi, hala randevudan bahsediyorsun ya. Şuraya gel. Kaydet abi. Kaydımı alayım ben. Ne olur ne olmaz. Eve yakınım diye buradaki işi hallediyorum. Hı. Vay be. Olaya bak, Michelle. Demek ki devlete çalışıyorum dedi. Ama dedi patronlarımın sana ihtiyacı var falan filan dedi. E nasıl olacak bu iş? Hem patron hem şey. Elizabeth'e gidelim bakalım ne diyecek şimdi. Mallory.
Niko, I heard that Michelle was a cop or a Fed or something. Is it true?
I don't know what she is, but she was lying to us all along, and now I'm paying for it.
Puta Nesca. There was always something funky about her. I'm real sorry.
Al işte. El insaf. Bakalım ne diyecek.
Hey, man, this is getting out of control. The police are all over me. I can feel them.
So?
So, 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 so I'm gonna go to prison for a long time.
Bak.
So my life is over. Oh, God, all this work for nothing, man.
Aa!
Uh, uh, being tough in a man's world. Guess I wasn't so tough, huh?
Eyvah eyvah eyvah. Uçtu.
Jorge turned states. Everyone's a rat.
Not me.
Whatever.
Open up, man.
Who is it?
It's the streets, man.
Okay, hold on.
Jacob o. Oo, altın vuruş yapıyor.
All right, man. This is what Manny's all about, man.
Okay. Manny, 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 Manny.
Now, word up, bitch. You better stop slinging that shit on my streets, yo. We don't want it anymore. Hey, yo, Jay, you catching this?
What is this, man?
Rolling, rolling.
The streets have spoken.
Aa, bu şey değil mi ya?
Now leave my people alone. Yo, Niko, what are you doing here? Uh,
Aa!
Ugh, I am not in the mood for this right now.
Well, he said he was going to bust the dealer.
Can you help me clean this mess up? There's a doctor in Broker who can help. Come on, let's put him in my car. Ugh.
Oğlum nelere şahit oluyoruz biz? Ha bir de arabasına bineceğiz. Kendi arabada mı? Yok. Cesetleri doktora götür.
Anytime today.
Abi ne neler yaşıyoruz ya Rabbim ya. Bu olaya bak ya. Resmen gazeteciyi önümüzde vurdu. Biz bir de o adamla iş yaptık abi. Elizabeta var ya, çok tehlikeli kadın. Gerçekten çok tehlikeli kadın gençler. Hem müptezel bir de mü- müptezel olmamış gibi bir de şey yapıyor yani.
Gracias, have a good one.
Güle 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 güle. Yalnız araba inanılmaz ya. Cadillac değil mi bu ya? Aha.
What go on, my brother? It's me, Jacob. Yo, you want to get some food?
Shit, Jacob, I'm sorry. I'm already hanging out with two friends. I've kind of got my hands full looking after them. Uh, we should do something soon, though.
Ha. Abi bir sen eksiktin Little Jacob. Gerçekten yani. Abi polislerin yanından sıvış hemen. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Korkmayın, korkmayın. Heh.
I've got some bodies in here. I've heard you'll take care of them.
Uh, natural causes?
Of course. Seems like a bullet in the head is as natural as it gets in this town.
They weren't sick, were they?
No?
Had a few problems with sick bodies. No one wants a liver if it's riddled with tumors, huh? Know what I mean?
No.
Shit. Looks like the bullet went right through this one's eye. And the price of eyes is through the roof at the moment.
Fine. Can I work with these or what?
Adam organ mafyası çıktı lan.
Sure. I'll have these organs out on the street in no time.
Yeah, gonna help a lot of folks.
Ana!
He'd been trying to help the streets his whole life. Maybe he'll actually be doing it now.
Adam doktor bildiğin organ mafyası çıktı. Aldı gitti. Kaldık sokağın ortasında. Ortalıkta çalacak araba da yok. Bırak. Elizabeta.
The doctor has that stuff.
Good. One less thing to bother me. The heat is closing in, Nico. This particular party is ending.
Haydi. Olaya bak. Ben şu arabayı alıp götüreyim. Hem de şeyin önünde. Ulan be! Tam da polis gelecek zamanı buldu. Çabuk lan. Güle güle, güle güle. Haydi bana eyvallah. Hop. Dur lan.
Fuck this shit!
Buradan köprüye çık. Buradan değil miymiş? Allah kahretmesin. Köprüye çıkacaktık ya. Neyse şundan kurtulalım. Heh. Bir araba çalalım dedik. Bir dakika, neredeyiz biz? Eskişehir'e gelmişiz. Abi güvenli eve gidelim ve orada kalalım.
two hundred yards. Turn left. In one hundred yards. Turn right.
Hop.
In one hundred yards. Turn left. In two hundred yards.
Hı.
Turn left. In one mile. Turn left.
Güzel. Şimdi basalım gaza, geçelim.
You mind moving out of the way?
Evet. Polis var. Polisten bir şekilde sıyrılalım şöyle uzak uzak. Buraya geçelim. Burada mecbur bekleyeceğiz. Yoksa sıkıntı büyük oluyor.
Have a nice day.
Move it. I'm gonna miss the start of the film. Thanks.
Hadi be.
Thank you. Come on. I'm so hungry I'm gonna be sick.
İki saat bekliyorsun birader ya. Heh. Ya ben buradan parasız da geçerim arkadaşlar ama sonra başımız belaya giriyor. Sonra polis takılıyor, bir şey oluyor. Baş belası, başka bir şey değil yani.
Listen, man, can you hurry it up?
Bak iki saat bekliyorlar oradan.
Please make a U-turn where safe. Please proceed to highlighted route. Turn right. You have arrived. Mierda!
Evet gençler, umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir bölüm oldu. Bu bölüm burada kalıyoruz. Yani daha bakalım başımıza neler gelecek, hep birlikte göreceğiz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.